Buranın kurulum hikayesi aslında çok uzun. O kadar vaktimiz var mı bilmiyorum ama iki bin beş yılında ben üniversiteyi bitirdikten sonra ve askerliği yaptıktan sonra benim bir restorancı olma gibi bir şeyim vardı. E, hayalim vardı. Babam da aslında tekstille uğraşıyordu temelde. Onunla aynı iş yapmak istemiyordum. Restorana karşı duyduğum bir sempati vardı. Aile işinde de olmak hiç istemiyordum zaten. Ve dolayısıyla kendisinden biraz izin, biraz da böyle sermaye alarak restoran açmak istedim. Ama tabii o yıl itibariyle ve yaşımın da o gün itibariyle böyle yirmi iki yirmi üç yaşında olmamın da getirdiği bir tecrübesizlikle beraber nasıl başlayacağımı çok fazla bilmiyordum. O dönemde de işte üniversiteden benim konuştuğum, görüştüğüm ve beraber tezde yazdığım bir hocam vardı, Ümit Erol. Kendisiyle böyle sürekli sohbet ederdi, böyle yemek yerdik. Restorancı olmak istediğimden ona bahsettiğimde bana dedi ki yani yapmak istediğin tarzda bir restoranın franchise'ını al ve bu şekilde mesleğe başla. Sana know-how konusunda destek verirler. Kendini geliştirirsin. İleride ne yapmak istiyorsan bunu yaparsın dediler. Ve o gün o yıl itibariyle benim yolum No Shit'le kesişti. Teoman Ünal'la. Ondan bir franchise aldım ve Bahçeşehir'de bugün hala devam eden Bahçeşehir No Shit'i açtım. Ve iki bin beş yılında yirmi üç yaşındayken bu sektöre bu şekilde girdim. Daha sonra yıllar ilerledi. Sene iki bin on bir iki bin on ikiye geldi. Mesleği biraz daha öğrendim. İşin nasıl yapılacağını keşfettim. Bu işten para kazanmayı da öğrendim. Biraz daha yandaydım tabii işin. Yaşım da çok gençti. Ve daha sonra hani bu işten nasıl para kazanılacağını ve nasıl yapıldığını öğrenip de aslında yaptığım işi çok da fazla sevmeye başladığımda, elimin altında da kendimle, benimle beraber çalışmaktan keyif alan böyle bir ekip olduğunda bir dükkan daha açıp bu işi İstanbul'da merkezde bir yerlerde deneme isteğim oluştu. Nerede yapabilirim dedim. Dedim ki Bebek'te, Nişantaşı'nda, Etiler'de, Bağdat Caddesi'nde bir yerde daha yapabiliriz dedim. Nasıl yapalım dedim. Acaba yeni bir marka mı yapsam? Yoksa Noş'ta devam mı etsem diye düşündüm. O zaman da kardeşim Eren Canatar, o Koç Üniversitesi Ekonomi bölümünde okuyordu. E, okulda artık böyle mezun olacak. Sürekli böyle benim yanıma geliyor. İşte böyle restorancılık hakkında böyle konuşuyoruz. Ve hani o da okuldan mezun olduktan sonra böyle o da restorancı olmak istediğinden ve benimle beraber çalışabileceğinden böyle bahsediyordu. Ve iki bin on iki yılında Göztepe'de Fener yolunda yine No Shit açtık. Bir restoranda yine bir franchise aldık ve devam ettik. Ama menüsünü kendimiz yapıyoruz, işletmeyi kendimiz yapıyoruz, ekibi kendimiz kuruyoruz, mutfağı, barı kendimiz organize ediyoruz. Bugün bu dükkanı sattığımız birçok kokteylin altyapısını, hatta reçetelerini o gün o dükkanlarda oluşturduk ve bu şekilde devam ediyorduk. Velhasıl yıllar biraz daha devam etti ve sonra böyle iki bin on altı iki bin on yedi yıllarına geldiğimizde bizim Fener yolunda çalışmakta olduğumuz dükkan kentsel dönüşüme gireceği haberi geldi. Bina böyle bir mahkemelik sürece girdi, bina yıkılacak ve bizim artık oradan taşımamız gerekiyor. Tutup düşündük, dedik ki ne yapalım? Bizim bu dükkanı taşımamız gerekiyor. Veyahut da kapatacağız, yapmayacağız. Mesleğimiz bu oldu. E, hayatımızı buradan kazanıyorduk, ailemizi artık buradan kurduk. Bu işi çok seviyoruz ve bir yol ayrımına geldik. E, restoranı taşıyacağız, Noş'u taşıyıp başka bir yerde açabiliriz veyahut da bugüne kadar biriktirdiğimiz know-how'la yeni bir yer yapabiliriz. Zaten iki bin on iki iki bin on üç yıllarında biz Göztepe'deki dükkanı açtığımızdan itibaren aslında kafamızda böyle bir marka yapabilme düşüncesi vardı, oturmuştu. Oldukça fazla birikim de gelişmişti. Kafamda çok fazla know-how vardı ve o dönemde yaklaşık olarak binanın yıkılmasına böyle bir, bir buçuk yıllık böyle bir zaman zarfı vardı. Biz şu anda içinde bulunduğumuz bu dükkanın temellerini atmaya başladık. Yani ismi ne olabilir, nasıl kurgulayabiliriz, mimari kim olur, nerede yaparız, Nasıl bir konsept oluştururuz? Bunlara başladık. İşte mimarımızı bulduk, çalışacağımız P R şirketini bulduk, kreatif ajansımızı bulduk. Bütün bunlar toplantılar yapmaya başladık. En son bu dükkanı bulduk. Bu esnada çok fazla seyahat yaptık. Neler yapabiliriz? Nasıl bir yenilik oluşturabiliriz? Bugüne kadar biriktirdiklerimizden neler getirip neler yeni olarak ekleyebiliriz diye bunları düşünmeye başladık. Ve daha sonra iki bin on dokuz yılında da bu dükkan açıldı ve başladı. Bu dükkan açıldıktan yaklaşık altı yedi ay sonra bizim Göztepe'deki dükkanımız kentsel dönüşüme girdi, yıkıldı ve iki bin on dokuzdan bugüne kadar da aslında Townhouse markası geldi ve devam ediyor. Temelde baktığımızda aslında yani bu dükkanı sadece Townhouse olarak bilen insanlar için Townhouse'un ve bizim bütün geçmişimiz sanki böyle altı yıl, beş buçuk altı yılmış gibi gözükse de aslında iki bin beşten günümüze kadar gelen yani yirmi yıllık bir restorancılık hikayesinin finalize edilmiş hali diyebiliriz. Aslında markalaşma ve kendimize ait bir marka yapma sevdası zaten bu Gault Millau'da miksoloji ödülü alabilmek ve orada sahneye çıkabilme arzusunun bir sonucudur. Şöyle ki bizler aslında bugün yaptığımız, dediğim gibi yani çok beğenilen ve artık böyle ikonikleşen belki altı yedi tane kokteylimizi bu marka çatısı altında değil, bundan önce bize ait olan diğer dükkanlardan yapmıştık. O gün bugün bu dükkanda çok sevilen servisimizi ve servis kültürümüzü o dükkanda oluşturmuştuk. Bugün bu dükkanda çok çok fazla yenilmesinden ve servis yapılmasından insanların memnuniyet duyduğu yemeklerimizin birçoğunu yine diğer mutfaklarımızda aslında yapmıştık. Ama şöyle bir mutsuzluğum vardı benim. Ben ne yaparsam yapayım aslında insanların gözüne girebilecek, belki bir ödül alabilecek, belki bütün bir toplum tarafından saygı duyulabilecek ve alkış alabilecek bir şeyi kendime ait olmayan bir markayla yapamayacağımı fark ettim. Ve Townhouse sürecinin aslında başlamasının temeli tamamen şudur. Biz zaten bunları çok iyi yapıyoruz ve yaptığımız şeylerin bütün ülke tarafından takdir edilmesi ve belki bir ödülle taçlandırılabilmesi için bizim kendimize ait bir markamızın olması ve bu çatı altında bütün bunları yapabiliyor olmamız gerekiyordu. Dolayısıyla da Townhouse'un işte dördüncü yılında Gault Millau tarafından Türkiye'nin en iyi miksoloji mekanı diye ödül alabilmemiz ve o ödül için sahneye çıkmak benim için muazzam bir şeydi. Çünkü benim için o gün itibariyle on sekiz yıllık bir çalışmanın sonucuydu aslında bu ve hayallerimin de aslında başında geliyordu. O yüzden çok çok mutlu olmuştum. Aslında birkaç tane şey var. Çok ikonik kokteylimiz var. Yaklaşık on yıldır, belki on bir yıldır servis ettiğimiz ve insanların artık işletmeye girip de ezbere sipariş verdiği ürünler var. Bunlar menüden büyük ihtimal çıkmaz. Bizle beraber de yaşlanır. Çok eski eleştirilerimiz ve insanlar tarafından çok seviliyor bu. Onun dışında her sene mutlaka kokteyl menüsünde bir yenilikler yapıyoruz. dört beş tane ürünü mutlaka menüye ekleriz her yıl. Eklediğimiz ürünlerle beraber de aslında genelde her sene de mutlaka bir tane mevsimsel ürün koymaya çalışırız. Geçen sene bir Mondrum Margarita'yla yaptığımız bir kokteylimiz var. Yine yeşillikle yaptığımız bir kokteylimiz var. Bunlar sadece mevsiminde sunduğumuz ve sadece işletmenin menüsünde birkaç ay boyunca bulunan ürünler. Barda bir ekibimiz var. Çok güçlü bir ekibimiz. Onların başında bir bar koordinatörümüz var. Bunlar bizle çok uzun yıllardır çalışıyorlar. on on iki yıldır bizle beraber çalışan arkadaşlarımız. Mutlaka yıl içerisinde onlarla beraber oturur konuşuruz. Kokteyli sunabileceğimiz envanterlere bakarız, bardaklara bakarız, sunumlar yaparız, tadımlar yaparız ve bu dükkanda misafirlerin de beğenebileceğine inandığımız tarz ürünler yakaladığımızda da menüye ekleriz. Menüden Gözünüz kapalı seçebileceğiniz herhangi bir tabak. Tamamı bir masada bir grubun paylaşabileceği ürünler üzerine kurgulu. Menüye koyacağımız bütün ürünler ve oluşturduğumuz bütün tabaklarda şöyle bir prensip benimsiyoruz. Bu ürünlerin tamamı özellikle kokteyllerle eşleşebilmeli ve tabakların tamamı sadece bireysel değil, bir grup halinde gelen masaların da paylaşabileceği tarzda ürünler olmalı. Aslında iki tane prensip üzerinden yola çıkıyoruz. Bizim Bağdat Caddesi'ne gelmemiz sene iki bin on iki. Aslında on üç yıldır buradayız. O yıllardan bugüne kadar geçen sürede Bağdat Caddesi'nde bir kentsel dönüşüm problemi vardı. Sürekli inşai faaliyetler, sürekli yıkılıp yeniden yapılan binalar ve sürekli böyle bir şantiye alanı vardı. Yaklaşık olarak böyle yedi sekiz senelik bir dönem Bağdat Caddesi için aslında karanlık bir dönemdi. Çünkü yeni bir yatırım da gelmiyordu. Olan restoranlar sürekli olarak kapanıyordu. İşte bizim de böyle kötü bir maceramız var aslında. Yani kapanan bir restoran var. Akabinde açılan Townhouse. Dolayısıyla orada Bağdat Caddesi'nin trendinin düştüğü böyle bir dönem vardı. Ama o dönemi unutursak eğer geçmişte Bağdat Caddesi, yani doksanlarda Bağdat Caddesi ve bugün itibariyle günümüzdeki Bağdat Caddesi Avrupa'da örneği olabilecek işte Nişantaşı, Bebek, Etiler gibi yerlerin belki önünde bir noktada şu anda. Hem gerek restoran sayısıyla gerekse de kalitesiyle. Ben o zaman bu bölgenin trendinin sürekli devam edeceğini düşünüyorum. Kurgulamak istediğimiz aslında şey var. İngiliz tarzı bir bar kurgulamak istiyorduk. Dolayısıyla yani bu mimariyi yapabilmek ya da burada oluşturacağımız havayı tam anlamıyla pekiştirebilmek için de herhalde Townhouse açılmadan önce bir altı defa, beş defa, altı defa Londra'ya gittik ve orada kaldık. Oradaki yerleri gezdik. Bizim kafamıza uygun nasıl bir şey yapabiliriz? Onları Türkiye'ye nasıl aktarabiliriz diye baktık. Bunu da tek başımıza yapamazdık. Yani bunu, bunu çizebilmek için bizim bir bilgi ve becerimiz yok. Dolayısıyla bir mimarlık firmasıyla çalışmamız gerekiyordu. Bu anlamda da bize Laxmi Pınar Hacı Raifoğlu yardımcı oldu. Onun da orada bir eğitim süreci vardı. O bölgeyi biliyor. Londra'ya hakim bir insandı. Bizim gibi aslında yaptığımız dönem itibariyle genç, dinamik, yeni bir şeyler yapmaya çok hevesliydi. Çok da iyi arkadaş olduk kendisiyle. Projeyi anlattık. Ne yapmak istediğimizi söyledik. Nasıl bir oluşturmak istediğimizi anlattık. Çok iyi anladı. Projeyi çok sahiplendi, çok benimsedi ve dolayısıyla aynı kafadan aslında aynı bakış açısıyla bu dükkanı ortaya çıkartabildik. Bir tane de Avrupa yakasında townhouse olsun istiyoruz. Anadolu yakasında bir townhouse var. Bir tane de Avrupa yakasında olsun istiyoruz. Ama tam anlamıyla ne zaman ve nereye konumlandırabileceğimiz konusunda yüzde yüz emin değiliz. A V M'de olsun istemiyoruz. Çok fazla A V M'den teklif geliyor. Görüşüyoruz da. Çok nazik insanlar e, davet ediyorlar. Ya bugün İstanbul'da iyi diye adlandırabileceğimiz A V M'lerin tamamıyla görüştük. Tamamı davet ettiler. Ama biz bu markanın A V M içerisinde olabilecek bir marka olmadığını düşünüyoruz. Biraz daha nevi şahsına münhasır bir alanda insanların adrese gelebilecekleri, ev ortamını sağlayabileceğimiz, insanların kalabalıktan biraz kendini uzak tutabileceği böyle bir alan ve bir lokasyon lazım bize. Dolayısıyla neresi olabileceği konusunda aklımızda birkaç şey var, fikir var. Ama zaman konusunda çok emin değiliz. Ama muhtemelen hani bir iki yıl içerisinde Avrupa yakasında bir tane az olur.